Diliyorum. Ee, tabii katılımlarınız için öncelikle siz kıymetli basın mensuplarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Bu nazik daveti için Türkiye Barolar Birliği delegemiz e, Avukat Bülent Naci Yücel'e çok teşekkür ediyorum. Bir arada olmamıza vesile oldular. Kahramanmaraş Barosu olağan seçimli genel kurulunu on beş on altı Ekim tarihlerinde icra ettik. Genel kurulumuzun takdiriyle bu dönemde üçüncü kez aday olduğum Kahramanmaraş Barosu Başkanlığı'na meslektaşlarımın takdiriyle tekrar seçildim. Ee, seçimler neticesinde baromuzun organları da teşkil edildi. Bu kapsamda Afşin'de görev yapan kıymetli meslektaşım Sayın Avukat Bülent Naci Yücel de bu dönem Türkiye Barolar Birliği delegesi olarak Kahramanmaraş Barosu'nu Türkiye Barolar Birliği nezdinde inşallah birlikte temsil edeceğiz. Ee, önümüzdeki süreçte Aralık ayında Çanakkale'de Türkiye Barolar Birliği Mali Genel Kurulu'na inşallah birlikte katılacağız. Az önce sağ olsun kendileri de ifade etti. E, bu genel kurulda Kahramanmaraş Barosu'nu en iyi şekilde temsil etme gayreti içerisinde olacağız. Kıymetli delegemiz de orada baromuz adına inşallah, inşallah bir söz alacak. E, mesleğimize, meslektaşlarımıza ilişkin görüşlerini, yaşadığımız mesleki sorunlarımızı orada inşallah dile getireceğiz. Yine bir görev dönemi içerisinde olacağız. Bu süreç içerisinde de Mali Genel Kurul dışında da Ankara'daki yapılacak toplantılarda kıymetli delegemizle birlikte baromuzu en iyi şekilde temsil etmek için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bu vesileyle ben e, Afşin Barosu temsilcimiz Sayın Meslektaşım Avukat Oğuzhan Erüstün'e de teşekkür ediyorum. Az önce kendisinin de ifade ettiği üzere yirmi bir Ekim tarihinde teamül gereği Afşin ilçemizde yapılan ve diğer aday kıymetli meslektaşlarımız Melek Bülbül ve Uğur Can Polat'ın da aday olduğu seçimlerde meslektaşlarımızın takdiriyle ikinci dönem için tekrar temsilcilik görevi kendisine tevdi edildi. Ben bu vesileyle bir kez daha kendisini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Oğuzhan Bey ile bir önceki dönemde çalışmalarımız oldu. Bu dönemde birlikte inşallah mesleğimiz için, meslektaşlarımız için birlikte çalışmalara imza atacağız. O gayret içerisinde olacağız. Afşin ilçemizde görev yapan meslektaşlarımızın sorunları bizim sorunlarımız. Nihayetinde mesleğimiz ve meslektaşlarımız için biz bu görevlere talip oluyoruz. Sağ olsunlar, gerek Kahramanmaraş'ta yapılan seçimlerde gerek Afşin'de yapılan seçimlerde meslektaşlarımızın takdiriyle göreve tekrar tevdi edildi. Bugün bu akşam da bizi burada yalnız bırakmayan meslektaşlarımıza sizlerin aracılığınızla tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ben daveti için kıymetli delegemiz Avukat Bülent Naci Yücel'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Her zaman bir ve beraberiz. Sizlere de bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi akşamlar.